Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Mal, mülk ve servetle çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalayıp kendinizden geçirdi. Yani şu an dünyada insanlar mesela yatıyla, katıyla övünüyorlar. İşte parasıyla övünüyor, elbisesiyle övünüyor. Zaten insanlarda şu an bir nimet başkasını kıskandırmak yönünden zevk veriyor insanlara. Yani onu Allah'ın nimeti olarak görüp ondan hoşnut olmuyor. Mesela arabasına Lamborghini veya Jaguar arabasını gidiyor bir kahvenin önüne çekiyor. Orada insanlar görüyor, kıskanıyorlar, haset ediyorlar. O ondan psikolojik doyunuma ulaşıyor. Zevk alıyor. Yani Allah'ın nimetini görün diye getirmiyor. Kur'an buna işaret ediyor. Öyle ki bu mezarı ziyaretinize, kabre gidişinize, ölümünüze kadar sürdü. Yani iki türlü olabilir bu. Bir ölüsüyle övünüyorlar. Mesela mezarı süslüyor <laughs> granit kayalarla falan. Ne anlayacaksa boğaza yönelik böyle boğazı görecek şekilde mezarı yaptırtıyor. Bir de aile mezarını çok mükemmel bir yere gidip seyrediyorlar birlikte. Kavak ağaçları var diyor. Sanki oradan bir tane dürbün olacak, oradan dışarı sokak bakacaklar. Sen zaten toprak olup yok olup gideceksin. Yani ne alakası boğaz manzaralı olup olması şu bu. Kur'an buna işaret ediyor. Yani ölümünüze kadar diyor bu özellik sürdü. Bu anlamda da olabilir.
Hani malı mülkü bu tarafta bırakın, her şeyi unutun aslında.
Evet, evet.
Öbür tarafa hiçbir şeysiz mi gideceksiniz diyor kısaca.
Bakın, evet. Evet. Hayır ileride bileceksiniz. Yine hayır ileride bileceksiniz. Hayır, eğer siz kesin bir bilgiyle bilmiş olsaydınız, yani net, açık, kesin, hakkal yakin bilgiyle bilmiş olsaydınız, andolsun o çılgınca yanan ateşi de elbette görecektiniz. Yani cehennemi de Allah istesem size göstertirim diyor. Dünyada da size göstertirim diyor. Bunda bir işaret var.
İnşallah.
Sonra onu gerçekten yakin gözüyle aynen yakin görmüş olacaksınız. Ahirette bunu göreceksiniz diyor Allah. Ama dünyada da istesem göstertirim size diyor Allah. Sonra o gün nimetten sorguya çekileceksiniz. Bütün insanlar size verilen nimetleri anlatın diyecek Allah. Ve her türlü nimetten sorguya çekilecek. Gençliğinden, sağlık sıhhatinden, parasından ne yönde kullandığına dair sorguya çekilecek. Allah ona dikkat çekiyor. Bak öyle ki bu mezarı ziyaretinize, kabre gidişinize, ölümünüze kadar sürdü. Yani bu hırsınız hatta hakikaten ölüm döşeğinde oluyor. Daha hala malın peşinde oluyor. Ben birçok insanda gördüm bunu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Daha hala mal kavgası yapıyor. Kanserle artık ölüyor. Perişan halde. Daha hala fabrikanın malları nereye gidecek, ne olacak falan onları yapıyor. Kur'an buna işaret ediyor inşallah.